Anne, gardaş ne demek?
Gardaş Sivas, Sivas vatan demektir. Gardaş, Akıncılardan Ulaş'a, Gölova'dan Doğanşar'a uzun ince bir yol demektir. Gardaş, Şarkışla'da Veysel, Deliktaş'ta Ruhsati, Banaz'da Pir Sultan Abdal, Zara'da Halil Söyler demektir. Gardaş, Selçuklu'nun başkenti, medeniyetin beşiği, Osmanlı'nın gözde şehri Sultan demektir. Gardaş, gurbette bitmek bilmeyen hasret, toprağına ayak bastın mı aldığın nefes demektir. Gardaş, iyi günde bölüşmek, kötü günde yetişmektir. Sen ben değil, biz demektir gardaş. Gardaş, Divriği'de Ulu Cami, Gürün'de Gökpınar, Koyulhisar'da Eğri Çimen, Kangal'da şifa demektir. Gardaş, kapısı çalındığında buyur eden, sofrasında aşına, duasına ortak eden ev sahibi demektir. Gardaş yiğido, yiğido can demektir. En önemlisi, gardaş 4 Eylül'le Cumhuriyet demektir. 5 Ağustos Gardaşlık Günümüz kutlu olsun.